Evrimin atlayamadığı en büyük engel, biyolojik tür. Bu paylaşımda canlıları sınıflandırmada kullanılan ve günlük dilde de sıkça rastladığımız bir kavram olan tür kelimesini araştıracağız. Ve özellikle de canlıları sınıflandırma sisteminde en alt basamak olarak kullanılan tür kavramının tanımının anlaşılması ile canlıları yaratılışa mı yoksa evrime mi teslim edeceğimizi net olarak öğreneceğiz. Öncelikle tür kavramının biyolojik tarifini dünya çapında en popüler evrimci yazarların kitaplarından alıntılar ile okuyalım. Ekolog olan Douglas J. Futuyma, tür kavramının önemini Evrim kitabında, yaşamın büyük filogenetik, evrim ağacındaki her bir dallanma noktası, bir türleşme olayını, yani bir türden iki türün ortaya çıkmasını gösterir. Türleşme çeşitliliğin ortaya çıkışını içine alır ve türleşmenin çalışılması, mikro evrim ile makro evrim arasında köprü oluşturur. Evrimin geçmişindeki pek çok olay türleşme ile bize kendini gösterir. Şeklindeki ifadesiyle tür kavramının evrim için çok önemli bir konu olduğunu ve evrimsel çoğalma içinde makro yani morfolojik evrim ile mikro yani mikroskobik seviyedeki evrim arasında bir köprü işlevi gördüğünü ifade etmiştir. Ayrıca tür kavramı tanımı içinde filogenetik, evrimsel tür kavramı ve biyolojik tür kavramının çeşitleri günümüzde en yaygın destek gören tür kavramlarıdır demiştir. Fakat bu işin piri olan Ernst Mayr ise Futuyma'nın öne sürdüğü bu iki tür tanımına ters olarak filogenetik, evrimsel tür kavramı kavram bile değildir demiştir. Hatta Mayr, Evrim Nedir kitabında türleşmenin 2000'lerde bile merak konusu olduğunu ve türleşmenin hala neden ve nasıl oluştuğunun cevabının bilinmediğini şöyle yazmıştır. Türlerin bu çoğalma süreci, bir fosil soyundaki türün filetik evriminden tamamen farklı bir şeydir. Ama daha çok da bakteriler, mantarlar, dev sekoyalar, sinek kuşları, balinalar ve kuyruksuz maymunlar gibi çok farklı tiplerin neden ve nasıl evrimleştiğini bilmeyi de isteriz. Aslında dünyadaki şaşırtıcı organik çeşitlilik hakkında her şeyi bilmek isteriz. Bu soruların cevapları çok yavaş oluşmuştur. Darwin, türleşme problemini çözememiştir ve tür kavramı tanımı için. Maalesef tür kelimesinin farklı kişiler için farklı anlamları vardır. Bu farklar açıkça anlaşılmadığında büyük karışıklık yaratır. Sadece iki tane tür kavramı genel kullanımdadır: tipolojik ve biyolojik. Şimdi Futuyma'dan farklı olarak öne sürdüğü bu iki tür kavramını Mayr'ın nasıl tanımladığını sırayla inceleyelim. Birincisi, bilindiği üzere doğadaki canlı ya da cansız herhangi bir sınıftan bir varlığın benzer herhangi başka bir sınıftan yeterince farklı olduğu düşünülmüşse ona tür denilmiştir. Böyle bir türün onu diğer türlerden ayıran bazı türe özgü karakteristikleri vardır. Düşünürler bu tip türleri doğal türler olarak adlandırırlar. Türü sınırları net şekilde çizilmiş bir takson olarak tarif eden bu tür kavramına tipolojik tür kavramı adı verilir. Bu kavrama göre bir tür, diğer türlerden bağlantı kuramayacak bir farkla ayrılmış sabit bir tiptir. İkincisi, taksonomistler sonunda fark derecesinde değil, başka kriterlere dayalı yeni bir tür kavramı geliştirmek zorunda oldukları sonucuna varmışlardı.
Yeni kavramları iki gözleme dayanıyordu. 1. Türler popülasyonlardan oluşurlar ve 2. Popülasyonlar birbirleriyle melezleniyorsa türdeştirler. Bu düşünce tarzı biyolojik tür kavramı BTK ile sonuçlanmıştı. Türler, üreme açısından bu tip gruplardan yalıtılmış, kendi aralarında melezlenen doğal gruplardır. Diğer bir deyişle bir tür, bir üreme topluluğudur. Üremesinin yalıtılması, yalıtım mekanizmaları denen, bireyin diğer türlerin bireyleriyle melezlenmesini engelleyen ya da başarısız kılan özelliklerden etkilenir. Burada kısa bir özet geçelim. Mayr, tipolojik tür tanımına göre bir türün diğer türlerden bağlantı kuramayacak şekilde ayrılmış sabit bir tip olduğunu söyledi. İkinci tanım olan biyolojik tür tarifinde ise türün üreme topluluğu olduğunu ve bir bireyin diğer türlerin bireyleri ile üremesini engelleyen yalıtım mekanizmaları olduğundan bahsetti. Yani buradan çıkarılacak sonuç şöyle ki, her bir tür içindeki her bir fert tür içi kendi aralarında üreyebilir fakat diğer türler ile asla üremeleri gerçekleşemez. Bediüzzaman farklı türlerin üreme yalıtımı hakkında şu ifadeleri kullanmış. Ve bazı nevlerin, türlerin, başka nevlerden, türlerden husule gelmeleri, çıkmaları, tevehhümü, kuruntusu de batıldır, hurafedir. Çünkü iki nevden, türden doğan nev, alelekser, çoğunlukla ya akimdir, kısır veya nesli inkıtağa uğrar, kesilir. Mayr da iki farklı türün üremesi hakkında şöyle açıklamada bulunur. Aksi takdirde türlerin çaprazlanmasının ürünleri olan melez zigotlar, çoğunlukla olduğu gibi ebeveyn genlerinin dengesiz ve uyumsuz olma eğilimindedirler. Bunun sonucunda ya yaşayamazlar ya da kısır bireyler olurlar. Evrimcilerin 20. yüzyıldaki bu ihtilaflı görüşlerine rağmen canlı türlerinin kendi eşleri ile yaratıldığı daha 7. yüzyılda indirilmiş olan bir ayette şöyle bildirilmekteydi. Bismillah ve onun hakkındaki şeylerden ihtilafta kaldığınız ne varsa onun hükmü de Allah'a aittir. İşte bu Allah benim Rabbimdir. Yalnız ona tevekkül ettim ve daima ona yönelirim. Arzı ve gökleri yoktan var edendir. Size kendi türünüzden eşler ve hayvanlara da kendi türlerinden eşlerini yaptı. Oranın içine yerleştirdi. Ona benzeyen hiçbir şey yoktur. O işitendir, görendir. Ayetteki bilgiye göre, insanların ve hayvanların kendi türlerinden eşlerinin yaratıldığı ve yeryüzüne bu eşlerle birlikte yerleştirildikleri bildirilmektedir. Başka bir ayette ise, Bismillah ve Allah size kendi türünüzden eşler yaptı ve sizin eşlerinizden oğullar ve torunlar ve güzel rızıklar yaptı. Allah'ın nimetlerini inkar edip hala batıla mı iman ediyorlar? Buraya kadar bakıyoruz ki, evrimi savunan Mayr ve Futuyma'nın kendi aralarında çelişkileri olduğunu, fakat kitaplarında yazdıkları bilimsel olan açıklamaların ayette geçen bilgileri birebir doğruladığı görmekteyiz. Yani tüm canlı türlerinin aslında daha başlangıçta kendilerine özel eşler ile yaratıldığı ve başka türler ile çaprazlanarak çoğaldıkları şeklindeki evrim iddiasının hem ayetlere hem de bilimsel keşiflere göre imkansız olduğunu gördük.
Dolayısıyla tüm türler evrim yolu ile değil, ayetlerde bildirildiği gibi sadece ve sadece Allah tarafından özel bir yalıtım ile yaratılmış olduklarını gördük. İleriki paylaşımda bu bahsi geçen yalıtım mekanizmalarının neler olduğunu araştıracağız inşallah. Yeri gelmişken burada Bediüzzaman'ın öğrenciler ile olan bir diyaloğunu da paylaşalım ve konuyu bitirelim. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halık'ımızı tanıttır, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar, dediler. Ben dedim, sizin okuduğunuz fenlerden her bir fen, kendi lisanı mahsusuyla, özel diliyle, mütemadiyen, sürekli, Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, onları dinleyiniz.